Evet, nükleotit, gen, DNA ve kromozom tanımlarına bakacağız ve bunların ilişkilerine bakacağız bu bölümde. Kromozomla başlayalım. Gelişmiş hücre yapısına sahip canlılarda kromozom hücrenin çekirdeğinde bulunacak. DNA ve özel proteinler kromatin ağını oluşturacak. Kromatin ağı kısalıp kalınlaşarak kromozoma dönüşecek. Hücre bölünmesi sırasında da kromozomlar çarpı şeklinde, yani şu şekilde görülecek. Kromozomlar kalıtsal özelliklerin nesilden nesile aktarılmasında görevli olacak. Kromozom sayısı canlı türüne özgüdür ve bir türün sağlıklı bireylerinin vücut hücrelerinde aynı sayıda kromozom bulunur. Canlıların vücut hücrelerindeki kromozomların yarısı anneden, yarısı babadan geldiği için 2N ile ifade ediliyor. Örneğin insanda hem dişi hem de erkek bireylerin deri, kas, mide benzeri vücut hücrelerinde 2N eşittir 46 kromozom bulunacak. DNA'ya bakalım. Çift zincirli sarmal yapıda olan DNA üzerinde genetik bilgileri taşıyan genler bulunacak. Genler DNA'nın canlıya özgü tüm kalıtsal özelliklerinin şifrelendiği ve bu özelliklerin taşındığı bölüm olacak. DNA hücrenin yönetici molekülü ve yaşamsal faaliyetleri yönetecek. Gen tanımına bakalım. Gen DNA üzerindeki kalıtsal özelliklerin şifrelendiği nükleotit dizileri olacak. Canlının ten renginden kan grubuna kadar birçok özelliğinin ortaya çıkmasında genin etkisi olacak. Genler de nükleotit adı verilen yapıların birleşmesiyle oluşacak. Geldik en küçük yapıya, nükleotite. Nükleotit, fosfat, şeker ve organik bazdan oluşan DNA'nın yapı birimidir. Nükleotitler DNA'nın en küçük yapı taşıdır diyeceğiz. DNA'daki nükleotitlerin oluşmasını sağlayan yapılar bu görselde verilmiş. Fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik baz bu şekilde ifade ediliyor. Fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik bazın birleşmesiyle nükleotit meydana geliyor diyelim. Kalıtsal yapılar saç şekli, kan grubu, göz rengi gibi kalıtsal özelliklerin belirlenmesinde ve bu özelliklerin nesiller boyunca aktarılmasında nükleotitler görevli olacak. DNA'nın yapısında 4 farklı nükleotit bulunacak. Adenin, timin, guanin ve sitozin olarak bunlara bakacağız. Hücrenin içinde kromozom var. Kromozomda DNA yapısı var. DNA'da genler var ve genlerde nükleotitler en küçük yapı birimi olarak nükleotitler bulunacak genlerin içerisinde. Büyükten küçüğe doğru sıralayacak olursak kromozom, DNA, gen ve nükleotit şeklinde ifade edebiliriz.
DNA'nın yapısını ayrıntılı inceleyelim. Nükleotitler fosfat, şeker ve organik bazlardan oluşmaktadır demiştik. Fosfat ve şeker tüm nükleotitlerin yapısında ortak olarak bulunurken organik bazlar farklılık gösterecek. Nükleotitlerin birbirinden farklı olmasını sağlayan yapılar içeriğindeki bu organik bazlar olacak. Bu organik bazlar adenin, timin, sitozin ve guanindir. Bu nükleotitler isimleri yapısında bulundukları bu bazlardan alacak. Adenin nükleotinde adenin bazı olacak. Deoksiriboz şekeri ve fosfat hepsinde aynı gördüğünüz üzere. Burada da timin bazı var. Timin nükleotiti ismini veriyoruz. Fosfat, deoksiriboz şekeri ve guanin bazı guanin nükleotiti oluyor. Fosfat, deoksiriboz şekeri, sitozin bazı. Sitozin İngilizce ifadesinin baş harfi C ile ifade edilecek. Onu da söyleyelim. Ve sitozin nükleotiti bu şekilde gösterilecek. Evet, her bir bazın karşısına belirli bazlar geliyor. Adeninin karşısına timin veya timinin karşısına adenin, sitozinin karşısına da guanin gelecek. Gördüğünüz üzere bu şekilde birbirleriyle bağ kuracaklar diyelim. DNA'yı oluşturan nükleotitler belirli bir düzene göre karşılıklı olarak bulunacaklar. DNA'da adenin nükleotidinin karşısında timin, guanin nükleotidinin karşısında ise sitozin nükleotidi bulunacak. Aynı şekilde timin nükleotidin karşısında adenin, sitozin karşısında guanin bulunur da diyebiliriz. Aynı şeyi ifade edecek. Nükleotitlerin DNA'lar üzerinde sayı, sıra veya dizilimi canlıdan canlıya farklılık gösterecek. DNA'nın yapısındaki bu değişmeler canlının birbirine akraba olup olmadığı hakkında bilgi verecek. Nükleotitlerin diziliminde benzerlikler ne kadar fazla ise akrabalık olasılığı da o kadar fazladır diyoruz. Şimdi DNA'nın kendini eşlemesine bakalım. Bazı canlılar büyüyüp gelişirken hücre sayıları artar. Hücre sayısı artmasına rağmen kalıtsal bilgiler korunuyor. Bu olay DNA'nın kendini eşlemesiyle meydana geliyor. Bölünme öncesinde hücre içerisindeki DNA'ların kendini sağlıklı bir şekilde eşlemesi sonucu aynı genetik yapıda iki DNA oluşturuyor. Bu iki DNA oluşacak olan yeni hücrelere geçiyor. Böylelikle kalıtsal bilgiler korunmuş oluyor. Oluşan yeni DNA'lar eşleme öncesindeki DNA'nın da genetik olarak aynısıdır diyeceğiz. DNA çift sarmal yapıda olduğu için kendini eşleyeceği zaman enzimler yardımıyla karşılıklı nükleotitler arasındaki bağlar birbirinden ayrılıyor ilk önce. Bir fermuar gibi açılıyor DNA. Açılan uçlara sitoplazmada serbest halde bulunan uygun tamamlayıcı nükleotitler geliyor. Böylece başlangıçtaki DNA ile nükleotit dizilimi aynı olan iki yeni DNA molekülü oluşuyor. Eşleşme sonucunda oluşan yeni DNA'lardaki birer iplik eski DNA'ya ait oluyor. Yani tüm bilgiler korunmuş oluyor diyelim.
Diğer hücrede bulunan nükleotitler kullanılarak sentezlenen ipliktir diyelim. Şöyle DNA'nın yapısına bakalım. Timin karşısında adenin, sitozin karşısında guanin var. Bu eski zincir sonra fermuar gibi açılıyor. Bakın şuradaki yapının karşısına sitoplazmada bulunan nükleotitler geliyor. Adenin karşısında timin, timin karşısında adenin şeklinde kırmızı olarak gösterilen yeni zincir, mavi olarak gösterilen eski zincir ve böylelikle kendini eşlemesi meydana geliyor diyelim DNA'nın. DNA'nın eşlemesi her zaman sağlıklı bir şekilde gerçekleşmeyebilir. DNA'nın zincirinde hatalar oluşabilir. Bu hatalar tek bir zincirde gerçekleşmiş ise düzeltilebilir. Ancak karşılıklı zincirin aynı bölgesinde hatalar düzeltilemez. Düzeltilemeyen hatalar genetik yapının değişmesine, hatta genetik hastalıkların oluşmasına neden olabilir diyeceğiz. Olasılıklar neler? Adeninin karşısına timin gelmemiş, timinin karşısı boş kalmış ve tamamen boş kalmış. Şu A ve B'deki hatalar düzeltilebilecek ama boş kalan kısımlar düzeltilemeyecek. Bu hastalığın, genetik hastalığın oluşmasına neden olacak değil. Şimdi örneklerimize bakalım. DNA'nın yapısını gördük. Burada şimdi DNA'nın yapısıyla alakalı bize bilgileri soruyor. Model üzerinde verilen noktalı yerlere uygun kavramları yazarak modeli tamamlayınız demiş. Şurası DNA yapısı olacak. Şuraya DNA yazdım. Bakın şu kısım sadece nükleotiti gösteriyor. Buraya nükleotit yazdım. Şurada beraber belirli bir sırada nükleotit dizisini gösteriyor. Buna da gen adını vereceğiz. Görsele göre verilen ifadeler doğru ise de yanlış ise Y ile gösteriniz demiş. Şimdi M kromozom hemen karşısına yazalım. Kromozom olacak. L yapısı gen olacak. Hemen şöyle yazalım. N yapısı DNA'yı ifade ediyor. K yapısı da nükleotiti ifade ediyor diyelim. Şimdi bakalım. Görselde K ile DNA gösterilmiştir diyor. Yanlış olacak. M ile gösterilen yapı kromozom. Yapı farklı türlerde aynı sayıda olabilir. Doğru. Kromozom sayısı belirli türlerde, canlı türlerinde aynı sayı olabilir. Farklı da olabilir. Onu söyleyelim. K ile gösterilen yapı yapısında organik baza göre adlandırılır. Evet doğru. Nükleotitler yapısındaki baza göre adlandırılıyor. N ile gösterilen yapı kendi eşleyebilir. Evet, DNA kendini eşleyebiliyor. L ile gösterilen yapı nükleotittir. Hayır, gen olduğunu söyledik. M'nin yapısında N ve özel bir protein vardır. Evet, M'nin yapısında ne var? DNA var ve özel protein var demiştik. Bu da doğru olacak değil.
Yine bir doğru yanlış kısmımız var. Hemen bunlara da bakalım. DNA çift zincirli bir yapıya sahiptir. Evet, doğru. Kromozomlar kısalıp kalınlaşarak DNA'lara dönüşür. Hayır, bu yanlış olacak. Kromatitler kısalıp kalınlaşıyordu. Daha önce söylemiştik bunu. Her DNA üzerinde sadece bir gen bulunur. Hayır, birden fazla gen bulunabilir. DNA'nın kendini eşlemesi sırasında oluşan hatalar düzeltilemeyebilir, düzeltilebilir. Doğru, düzeltilemeyebilir de olduğunu da söylemiştik. Boşluk olursa böyle bir şey oluyordu. DNA'nın en küçük yapı birimi nükleotittir. Doğru olacak. DNA'nın yapısında deoksiriboz şekeri bulunur. Evet, bu da doğru olacak. Nükleotitlerde bulunuyordu bildiğiniz üzere. Aşağıda hücre çekirdeğinde bulunan kalıtsal yapılardan birinin görseli verilmiş. DNA'nın görseli verilmiş. Görseli verilen kalıtsal yapıyla ilgili olarak hangisi doğrudur? Hangileri veya hangisi doğrudur demiş. Kendini eşleyebilir mi DNA? Evet. Yapısında 4 çeşit nükleotit bulunur mu DNA'nın? Evet. Kromozom ve özel proteinlerden oluşmaz. Cevabımız Ceyhan olur. Kalıtsal yapılar büyükten küçüğe doğru sıralandığında hangisi baştan ikinci sırayı alır demiş. Şöyle sıralayalım biz. Kromozom birinci sırada olacak. Daha sonra DNA geliyor, sonra gen geliyor ve sonra da nükleotit geliyor. İkinci sırada yer alanı sorduğundan dolayı cevabımız Adana olacak. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Gen DNA'nın görev birimidir. Evet, doğru diyoruz buna. DNA hücrede yönetici moleküldür. Bu da doğru. Nükleotitlerin farklı sayı ve dizilimde olması canlı çeşitliliğine neden olur. Bu da doğru. Kromozomlar tüm canlılarda aynı sayıda değildir. Farklı sayıda olabilir, aynı sayıda da olabilir ama tüm canlılarda aynı sayıda değildir diyelim. Yedinci soru, bir DNA molekülünün birinci zincirindeki nükleotit dizilimi verilmiş. Bu DNA molekülünün ikinci zincirindeki nükleotit dizilimi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi biz kendimiz yazalım. Guanin karşısına sitozin geliyordu. C diyelim. Timinin karşısına adenin, guanin karşısına sitozin, timin karşısına adenin, adenin karşısına timin geliyordu. Timin karşısına adenin, adenin karşısına da timin geliyordu. Şıklarda bunu arayacak olursak galiba adenin, timin, adenin, timin, Bursa'da bunu görüyoruz. DNA'nın hatasız eşlemesi sonucu oluşan yeni DNA moleküllerinde verilenlerden hangileri aynıdır demiş. Organik baz sayısı aynı olur, fosfat sayısı aynı olur ve nükleotitlerin dizilimi de aynı olur diyeceğiz.
Timin ve sitozin nükleotitlerinde verilenlerden hangileri ortaktır? Timin bazı farklılığı ifade ediyordu. Fosfat ve deoksiriboz şekeri tüm nükleotitlerde aynı oluyordu. Cevabımız Ceyhan oluyor. Aşağıdaki görselde hayvan hücresinde bulunan kalıtsal yapılardan bazıları numaralandırarak gösterilmiş. Kromozom, DNA ve nükleotit. Hemen şöyle yazalım. Bu kromozom oluyor. Bu DNA yapısı oluyor. Bu da nükleotit oluyor. İfadelerden hangileri doğrudur? Bir kromozom ile gösterilmiştir. 2 ile gösterilen yapı çift zincirlidir. Bu da doğru. 3 ile gösterilen yapı DNA ve özel proteinden oluşur. Hayır. Cevabımız Bursa olacak. Aşağıda görselde bir DNA molekülünde eşleme sırasında oluşan hatalar numaralandırılarak gösterilmiş. Buna göre hangi hatalar onarılamaz diye sormuş bize. Bakacak olursanız timinin karşısı boşluk düzeltilebilir. Timin timin, buradaki timinin karşısına adenin gelerek düzeltilebilir. Ama boş kalan kısım düzeltilemez demiştik. Cevabımız Adana olacak. 12. soruya bakalım. Aşağıdaki görselde DNA yapısındaki nükleotitler temsili olarak gösterilmiş. İşte P fosfat, D deoksiriboz şekeri, adenin, timin, guanin ve sitozin olarak verilmiş. Bu görselden hareketle bir öğrenci aşağıdakilerden hangisine ulaşamaz demiş. Görsele bakarak karar vereceğiz. DNA'nın yapısında 4 çeşit nükleotit vardır. Evet, görsele bakarak 4 tane olduğunu görebiliriz. Fosfat ve deoksiriboz şekeri tüm nükleotitlerde ortaktır. Bunu da söyleyebiliriz. DNA'da adenin karşısına timin nükleotiti gelir. Böyle bir eşleşme bana göstermemiş. Onun için şekilden buna ulaşamıyorum verdiği görselden. Ama evet doğru. Adenin karşısına timin gelir. Ama yukarıdaki temsili resme bakarak karar vermemiz gerekiyormuş. Orada yazmadığından dolayı bunu ulaşılamadığını söyleyeceğiz. Timin bazı fosfat ve şeker bir araya gelerek timin nükleotini meydana getirir. Bunu da gördüğünüz üzere şu görselden görebiliyoruz. DNA'nın kendini eşleme sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi diğerlerinden daha önce gerçekleşir diyor. Birbirine eş nükleotit dizilimine sahip iki DNA molekülü oluşur. Karşılıklı gelen nükleotitler arası bağlar oluşur. DNA belirli bir bölgelerden fermuar gibi açılır. Hemen şuna bir diyelim. İlk önce bu oluşacak. Zaten en önce hangisi oluşur demiş. Daha önce ilk önce bildiğiniz üzere DNA bir fermuar gibi açılıyordu. Açıldıktan sonra açılan uçlara sitoplazmada serbest halde bulunan uygun tamamlayıcı nükleotitler geliyordu. Bağlar oluşuyordu ve iki tane DNA molekülü oluşmuş oluyordu.
14. soruya bakalım. Fen bilimleri dersinde öğretmen Ege, Ata, Seher ve İpek'e sırasıyla kromozom, nükleotit, DNA ve gen yazan pankartları vererek sınıftan dışarı çıkmalarını sağlıyor. Öğretmen öğrencileri hangi sıra ile sınıfa alır ise kromozom, nükleotit, DNA ve gen yapılarının küçükten büyüğe doğru sıralamasını sınıftaki öğrencilere göstermiş olur demiş. Şimdi küçükten büyüğe doğru. En küçük hangisiydi? Nükleotitti. Hemen şöyle yazalım. Nükleotit. Sonra gen geliyor. Sonra DNA ve en büyük yapı burada kim olacak? Kromozom olacak. Evet, burada nükleotiti kim ifade ediyordu? Ata. Şuraya ata diyelim. Gen sırasıyla yazılmıştı. İpek olacak. DNA yapısı 3. sırada Seher olacak. Kromozom yapısı da herhalde Ege olacak diyelim. Cevabımız Ata, İpek, Seher ve Ege şeklinde Denizli oluyor. DNA'nın kendini eşlemesi sırasında gerçekleşen bazı olaylar karışık olarak verilmiş. Bu olaylar gerçekleşme sırasına göre düzenlendiğinde üçüncü olay hangisi olur demiş. Hemen bakalım. DNA zinciri bir fermuar gibi ayrılıyor. Birincisi bu olacak. DNA'nın bağları kopuyor. İkincisi bu olacak. Sonra nükleotitler uygun yerlere yerleşiyor ve iki tane yeni DNA molekülü oluşuyor. Üçüncü olay Ceyhan olacak. Aşağıda 1, 2, 3 ile numaralandırılmış DNA molekülünden hangisi ya da hangileri üzerindeki hatalar onarılamaz demiş. Bakıyorum şurada bir boşluk kalmış, onarılabilir. Şurada bir boşluk kalmış, onarılabilir. Bakın karşısı boş. Burada onarılma olmaz. Birinci şık olur. Bakın şunların dördünün de karşısı boş kalmış, onarılabilir. Bunun karşısı boş kalmış, onarılabilir. Bu onarılabilir. Şöyle çarpı koyalım. Onarılamaz anlamına gelsin. Karşısı boş kalmış, onarılabilir. Karşıları boş kalmış, onarılabilir. Karşısı boş kalmış, onarılabilir. Onarılabilir. Yalnız bir onarılamaz diyeceğiz.